Hepinize yepyeni videoyla merhaba arkadaşlar. Ee, görmüş olduğunuz gibi em, bugün videomu, videoma bir minişle başlamadım. Çünkü zaten başlıktan da görmüş olduğunuz gibi e, bugün miniş koleksiyonumu gösterdim. O yüzden hiçbir minişle başlamak istemedim. Şöyle kamerayı geri alıyoruz. İlk minişimizle başlayalım. Pofuduk tavşan miniş. Salep sanırım jaguar miniş. Ahududu. Bunları tam olarak ne dendiğini bilmiyorum ama ben nedense Fifi köpeği diyorum. Karamel, karamel, ama <laughs> karamel ceylan miniş. Petunia koyun miniş. Viera ama bazen ismini Viola da oluyor. Kedi miniş. Viola antilop miniş. Bu arada işte e, Viera ile Viola'nın ismi bazen değişebiliyor. Kahve bozayı miniş. Birdland kedi miniş. İkiz minişler Diana ve Simle. Fıstık kuş miniş. İbikli horoz miniş. Tomurcuk köpek miniş. Maalesef kafası kop, bir tanesinin kafası kopmuş olan ikiz minişlerimiz. Çizgili ve çizgili, yani hangisini oynatırsam çizgili koyuyordum ismini. İşte bunlar, tabii bunun kafası koptu. Aslında ikisinin de kafası kopuktu. Babam tamir etmişti ama bunun yine kafası koptu. Ve diğer minişimize geçelim. Videoyu uzatmak istemediğim için e, kelebek ailesindeki büyük minişleri ikili gösterdim. Ve e, şu an ismini unuttum. Lola ve Bad. Evet. Köpük e, Yunus miniş sanırım bu ama bir dakika. Şu an şeyini unuttum ama yorumlara yazarsanız sevinirim. İsmi olmayan lama miniş. Kanal minişim olan kurdele kelebek miniş. Çok oynatmadığım minişlerden e, arkadaşlar isimleri yok işte yani bunların ama şunun ismi Froggy, yani bazen değişebiliyor. Her neyse bunlar yani. Portakal köpek miniş. Daniela sanırım kutup ayısı miniş. Ben mavi ve kulakları küçük olduğu için benzettim. Neden ismini Daniela koyduğumu sorarsanız da e, miniş kataloğunda geziniyordum. Sonra e, karşıma bu isim çıktı. Ben de beğenip bu minişimin ismini koydum. Arkadaşlar dayanamadım, size göstereyim dedim. Tabii kameranın netlemesi gerekiyor. Şu miniş sanırım Daniela diye okunuyor ama ben Daniela diye okudum. Şu minişimin farklı rengi. Hemen bakıyorum. Şu minişimin farklı rengi.
Bir tek renkleri farklı yani. Böyle yani. Çok yani dedim üf. Arkadaşlar videoyu uzatmamak için bu üçünü birlikte gösterdim. Çilek, kunduz miniş, bir köpek ya da kurt cinsi bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Bu arada bunun sahte olduğunu düşünenler için bu gerçek miniş. Tabii netlemesi gerekiyor kameranın. Lütfen netle. Şurayı netler misin? İşte arkadaşlar şurada bir L P S yazısı var. Tabii gözüküyor mu tam olarak bilmiyorum. Lütfen netle. Netlemiyor. Her neyse yani bu gerçek miniş. Bu bir tane yuvadan çıkıyor. Eskiden satılıyordu bunlar. Her neyse. Şimdi sahte minişlerimi göstereceğim. Evet arkadaşlar sahte minişlerim. Bu pek sahte gibi gözükmüyor. Çünkü ben bunu kendim boyadım. Bunun gerçeği var çünkü. Her neyse bunu gönderiyoruz o zaman. Latte'yi çok seviyorum. Çıngırak var. Çıngırağı da seviyorum. Latte en sevdiklerim. Fındık var bir de. İki tanesi de var ama onlar oynanacak gibi değil. Onları hemen göstereceğim. Arkadaşlar şu minişlere bakın. Yani bunlar tamamen yani çok daha fazla sahte gözüküyorlar. Yani bunu zaten burada böyle durduğuna bakmayın. Altında patafiksi var. Yani bu asla hiçbir şekilde, bir dakika patafiksini hemen çıkarttım. Yani nasıl denesem de durmuyor. Her neyse şimdi orta boy minişlere geçiyoruz. Kelebek ailesiyle başlamak istedim. <clears throat> Sesim biraz kötü çıkıyor, özür dilerim. Ee, şey, üçünü bir arada gösterdim işte. Jakey, Jack ve Briar. Bu arada gerçek isimleri bunlar. Bir diğer minisim ise tamamen simle kaplı olan ee, pamuk şekeri, kedi miniş. Sakız, sanırım civciv miniş. Kurbağa kar, yani ikizler. E, isimleri tam olarak yok. Ama bırak ve zıp zıp falan diyebiliriz işte. Krema tavus kuşu miniş. Corny e, kuş miniş. Neden ismimi Corny koyduğumu sorarsanız burnu koni gibi. Ben de o yüzden Corny koydum. Şeker goril miniş. Böcük uğur böceği miniş. Baloncuk balon balığı miniş. Hemiş hamster miniş. Frambuaz kuş miniş. Orta boy kedi minişlerim Kitty ve e, Mırnav. Maymuş maymun miniş. İkiz minişlerim Peynir ve Zoe. Bunun gerçek ismi bu arada Zoe. Çikolata sanırım yine domuzu miniş. Tavşan minişlerim Hop Hop ve e, Bunny. Fok balığı minişim Benekli. Kuzucuk kuzu miniş.
Bir ismi yok ama e, kuş miniş. Bu arada arkadaşlar az önce şu minişe fok balığı dedim ama çok özür dilerim. Fok balığı diye bir şey yok. Fok. Yani öyle söyleyeyim, düzeltmiş olayım. Her neyse şu an orta boy minişlerimizin hepsi, evet hepsi bitti. Küçük minişlere geçeceğiz ama benim öyle aman aman bir küçük minişim yok. Çünkü e, ben pek küçük miniş kullanmıyorum. Evet hemen geçelim. Kuş miniş ismi yok çünkü ne kuşu olduğunu bilmiyorum. İkiz fil minişlerim. Bu arada bu kız bu erkek, yine isimleri yok. Yine Uğur Böceği ikiz minişlerim. Ee, uçuç ve puantiyeli. Yani puantiye de diyebiliriz. Pamuk, lemur ve koalanın karışımına benziyor aslında. İsmi yok ama bulldog köpeği. Yine ismi yok. Salyangoz miniş. Ben genelde küçük minişlerime isim vermediğim için yine ismi yok ama bir kertenkele miniş. Yanlış söylemiyorsam. Arkadaşlar pardon, bu bukelemun miniş. Kayısı kedi miniş. Pati kedi miniş. Gofret kedi miniş. Ups. Yaramaz kurt miniş sanırım. Yani çok yaramaz bir tip olduğu için bu ismi koymuştum. Skipper e, tırtıl miniş ama arkadaşlar yeşil minişler kamerada olduğundan daha yeşil gözüküyor. Çünkü normalde bu kadar parlak değiller. Yani bir dakika, bir tane daha yeşil miniş var. Şöyle bunun yeşili yine daha az da o kadar parlak gözüküyor ki anlatamam. Yine ikiz balık minişlerim. Burada buram boya olmuş. Çok özür dilerim. Yine ikiz balık minişlerim. Ee, bir dakika şu an hatırlayacağım. Evet, yüzgeç ve şirin. Çünkü çok şirin. Fincan, ceylan miniş. Bu sürpriz paketlerden çıkıyordu. Bir de bir tane çaydanlığın içine oturuyordu. Bir de yanından küçük bir fincan çıkıyordu. O yüzden ismini Fincan koydum. Yine bir ismi olmayan köpek minişimiz. Misket. Ee, bu bir dakika hatırlayacağım. Lemur öyle bir şeydi sanırım. Bu minişi çok seviyordum. O yüzden bunun kesinlikle ismi var. Hala da çok seviyorum. Çok şirin. Bu minişin yıllar önce annesini kaybettim maalesef. Çünkü çok küçükken almıştım. Bu minişin de ismi yok. Ördek miniş yani. Ups. Sisi fare miniş. Şimdi koydum ismini ama Sisi sadece buna ait bir isim değil. Öylesine koydum yani şimdilik.
Bir ismi yok. Şöyle küçük bir balina miniş. Çok tatlı. Layla köpek miniş. Arkadaşlar bu bizim sitede oturan birisi var ve onun böyle küçük bir yavru köpeği var. O da beyaz. Pek benzediği söylenemez ama böyle onun da köpekleri eğik ve Labrador cinsinde. O köpeğin ismi de Layla'ymış. Ben de bu yüzden bu köpeğimin ismini Layla koydum. Fluffy, Fluffy köpeğimin ismi. Yani ben onlara böyle söylüyorum. Bir ismi, ismi. <laughs> Çok komik söyledim. Her neyse. Bir ismi olmayan bir baykuş miniş. Çok seviyorum. Bu da çok tatlı. Ve arkadaşlar son minişimiz. Benim büyüğünü çok istediğim bir miniş. Dım, dırırım, dım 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 dım. Arkadaşlar bu minişin büyüğünü çok istiyorum. Ve bu minişimin ismi Kıskaç bu arada. Çok seviyorum bu minişi de, büyüğünü de. Bu sefer de uzağa netlemiyor. Çok tatlış. Bunu bana arkadaşım hediye etmişti. Onda büyüğü de var. Şimdi ben de küçüğü oldu. Umarım büyüğü de olur. Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi ve daha sonra da like atmayı unutmayın. Görüşürüz.